İyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Ee, birkaç gün aradan sonra tekrar birlikteyiz. Kaşların Karasına adlı eseri bugün solfejlemeye çalışacağım. Ee, Neşet Ertaş'tan bir parça. Fa'lar diyez, mi'ler bemol. Parçanın bitiminde de bir etüt vereceğim. O etüt çalışılması gereken bir etüt. Onu çalışırsak e, diğer parçaları ve bunları çok daha iyi çalabiliriz. Parçayı ben bir çalayım. Daha sonra solfejleyelim. Evet. E, fa, sol, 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 fa, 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 sol, la, la. Birinci bölüm. Burayı iki kere çalacağız. Fa, sol, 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 tatvan, tatvan yapıyoruz. Fa, sol, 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 fa, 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 sol, la, la. Fa, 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 Ankara, sol, sol, Ankara, sol, la, la, Ankara. Fa, sol, fa, sol da tatvan. Fa, sol, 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 fa, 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 sol, la, la. İki kez. Fa, sol, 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 fa, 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 sol, la, la. Bu arada bir elimizi saza vurabiliriz, üst tele vurabiliriz. Bir es veriyoruz birinci bölümü geçince. Sonra fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, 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 mi, fa, mi. Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, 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 re. Bir kez daha çalacağız. Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, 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 mi, fa, mi. Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, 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 re. Parçamız hızlı, kısa, e, güzel bir parça. Neşet Usta'ya Allah'tan rahmet diliyoruz bu arada. E, bir de etüt demiştim. O etüdü de göstereyim. Şimdi e, sol perdesine birinci parmağımızı koyuyoruz. Bağlamada bunlar e, birinci parmak, iki, üç, dört diye geçer. Sole birinci parmağımız. E, yanındaki bemole, o da sol, ikinci parmağımız. La'ya üçüncü parmağımız. Si'ye de dördüncü parmağımız. Bunu böyle aşağı yukarı aşağı yukarı bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bunu hızlandırabildiğimiz kadar hızlandıralım. Daha sonra e, parça aralarında e, farklı etütleri de vereceğim. Bunu alt, orta ve üst tellerde yapmaya çalışalım.
Teşekkür ediyorum. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, paylaşım yapmayı unutmayın. Bizleri destekleyin. İyi akşamlar, saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.